Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Taksim İstanbul'dan sesleniyoruz. Buram buram tarih kokan bir mekana, lezzet durağına konuk olduk. Hatay Medeniyetler Sofrası ve mekanın sahibi Sayın İsmail Özdemir ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar İsmail Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz ilk önce.
Buranın tabii bir kuruluş hikayesi var. Onu ben yaratıcısından dinlemek istiyorum. Hatay Medeniyetler Sofrası kaç yılında bizlerle buluştu diyorum.
Evet, biz sizlere tekrar ben teşekkür ediyorum. Ee, bizim soframız çok daha önceden Hatay'da mevcuttu zaten. Ee, daha sonra tabii İstanbul'a taşımak istedik. İstanbul'a getirdik soframızı. Ee, gayet de e, İstanbul halkından ve yurt dışından gelen misafirlerden çok olumlu bir şekilde tepkiler aldık.
Tepkiler aldık.
Bu tepkiler neticesinde Aksaray'da bir şubemiz vardı zaten beş sene öncesine e, açtık, dayanan.
Dayanan, hı hı.
Orada çok büyük bir talep oldu. E, hakikaten de işte dediğiniz gibi e, Suudi Arabistan krallarından tutun, işte e, Avrupa'dan çok müşterilerimiz var.
Değil mi? Yabancı konuklar daha bir çoğunlukla.
E, yabancı konuklardan e, Kore mesela geçen hafta burada Kore Savunma Bakanı ve e, e, Ticaret Bakanı buradaydı. E, en son ağırladığımız. E, sayamayacağım şimdi e, bir yet
Gerçekten dakikalar yetmez. O kadar fazla ki gerek yerli yabancı sanatçılar, mankenler, politikacılar ve biraz evvel dediğiniz gibi yani sayısız bir grup bizler, bu, bizler yani burada Hatay Medeniyetler Sofrası'nda ağırlandı ve inşallah nice niceleri de ağırlanmaya devam edecek.
evet.
Peki efendim, ileriye yönelik hedefler neler bu doğrultuda?
Biz büyümeyi düşünüyoruz. Bu şekilde işte medyanın, sizin medyanın desteği oldukça, müşterilerimizin desteği oldukça biz her semte bir şube açmayı düşünüyoruz. Çünkü hakikaten de İstanbul'un trafiği malum biliyorsunuz. Adam yorulmasın ve Etiler'de şubemizi açıyor.
Yorulmasın diyorsunuz konuklar.
Yani hakikaten de talep üzerine orada açtık. Oradan çok müşteri Çok müşteri, çok müşterimiz var.
Yoğun bir talep vardı yıllardır ama.
Ya diyorlar ki ne olur Etiler'de yer açın. Bizi bu trafiğe sokmayın. Biz buraya gelirken işte işkence çekiyoruz. İki saat yolda trafikte kalıyoruz. Biz bunun üzerine orada yer açtık. Daha sonra müşterilerimizin talebine göre değişik semtlerde açmayı düşünüyoruz.
Süpersiniz. İnşallah bu keyifli çalışmalarınız kalitenizle, gülen yüzünüzle birlikte uzun ama çok uzun yıllar bizlerle olur diyor, saygılar sunuyoruz efendim.
Çok teşekkür ederiz. Tekrar hepinize sağ olun.
Çok teşekkürler.
Var olun diyorum.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Taksim İstanbul'dan, Hatay Medeniyetler Sofrası'ndan, bu muhteşem lezzet durağından sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki.
Sağ olasın.
Tüm İstanbullular zaten biliyor. Ama biz yolu İstanbul'a düşen herkesi bir kez olsun Hatay Medeniyetler Sofrası'na, bu muhteşem lezzetlere davet ediyoruz. Söz merkez stüdyolarında.